Son zamanlarda bir dert yaşıyorum Cem.
Ben sizi eğlendiler mi lan?
Hatta dedi ki birisi, söyledim bir daha kuryeye söyledim. Anlat dedi abi ya, bir şey olmaz dedi.
Heh.
Makaraya da düştük. Tamam ben kuryeyim. Eve yemek sepetinden bir yemek getirdim. Ama sen de kendine müzisyensin, ben seni tanıyorum, tamam mı? Dililililili.
Hoş geldin yar yüreğime.
Senin Allah belanı verir. Lan oğlum öyle mi açıyorum ben kapıları?
Orospu çocuğum evde böyle geziyor. Evde böyle. Aa bu. Bunun bu dilde olmayancasına. Başka dilcisine, başka dildesine. Ondan sına başka dilili. Farklı dillisinin aynısı.
Baştan baştan. Dililililili.
Selamun aleyküm.
Dilililili. Ay <laughs> A0 Türkçe. Ayıp ediyorsunuz ha chat.
Şaka yapmışsın ya. Harbi mi ya? Burada mı oturuyorsun? Bak yemin bak <laughs> Allah be, bak poşeti unutuyor. Ben hani aşağıda misafir mi var? Şey Kemal mi ya?
Hadi siktir gel.
<laughs> Beni almadın beni. Lan hayır oğlum öyle bir şey yapmıyorum ya. Merhaba, aynen burada oturuyorum. Selam böyle. Aynen.
Kapıyı bir gün kendisi açtıysa beni yatırıp siksinler. Evinde misafiriz amına koyayım, balkondayım lan. Balkonda sigara içiyorum, telefonla konuşuyorum. Kapı çaldı, tamam mı? Cama tıklatıyor. Şu kapı çaldı diye. Misafirim, sigara içiyorum, balkondayım, telefonla konuşuyorum, içeriden cama tıklatıyor. Kapı çaldı. Gittim ben açtım ha. Bir kere kendisi açmamıştır kapıyı amına koyayım.
Beni almadın falan böyle.
Gitti gene anan.
Mitreyinle beni almadın şey çok. Bir de tripleri göreceğim böyle gülmekten ölüyorum tamam böyle.
Neyse Allah'tan az okuyabiliyorum ya.
Olamaz ya. Her dakika izliyorum ha.
Phantom oynamak isteyen var mı?
İstiyor musun abi Ferit?
Yo istemiyorum.
Ferit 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 bana gel.
Bu turnuvaya biz de katılacağız. Ferit abiler pıt diye katılmış ya. He? Nami Saibo. Biz de katılacağız. Nami Sport geri dönüyor.
Bir şey vereceğim
Ha,
Herkes korksun bizden.
Aha.
Ya bu ne ya? At at at. Amına koydum. Lan at. Lan round başladı round.
İçerik için.
İçerik content, hepsi content ya. Oho.
Ya
Arkadaşlar resmi turnuva olduğu için ananı kısmını attık, sadece Nami. Yanlış anlaşılmaz.
Spectre'la kaldım amına koyayım. Sikeceğim içeriğinizi ya.
Sen tam bu reklam yaparken düşüyormuşum geri doğru.
Lego kardeşim de taşındı bu arada. Hayırlı olsun Semih'cim. En yakın zamanda misafirliğe bekliyorum ha. Gel şöyle.
Oğlum bayağı yatıyor bu arada yani bak. Göstereyim ne kadar yattığını. Sonsuza kadar yatıyor lan. Bak düşmüyor ha.
Benimki de yatıyor. Ananı sikeyim. Yatmıyor. Devam.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Yakın mesafe oraya doğru sızmış bir pozisyonu var şimdi.
Allah'tan kamera yok.
İyi bir açısı olan oyuncu.
O kadar reklam iptal abi.
koydu. Şu an
Aa, o da düşmüş. Yatmıyor.
Dudağında bir şey kalmış Eray.
Yok efendim.
Şaka şaka. Sadece şaka, bu aptal bir şaka, anladım, bir işe yaramaz. Ben sevgisizim, benim kalbim körelmiş. Kalbim karanlık, anladım siyahlar. Şimdi
Eray Duygu sevişti efendi.
Bak bunu Rastan aynısını yaptım bu sefer, bu tetten muhabbeti çıkarılmaz, hayır. Yapma. Hayır, hayır, bağırma. Bağırma, hayır, bağırma. Herkese yayacak.
Son kız arkadaşım.
Harry Potter'a başlayayım mı? He? Muhsin Hurmegiç. Muhsin Hurmecik. Ama Kürtçe büyü yaparım ha. İşinize gelirse.
2012'de olduydu. Bacakları orta türdeydi. Balık etliydi. Ben de öyleydim. Ama hep şunu da söylerim yani. Bakın yalnızım. Yalnızlık çekiyorum. Şurada 15 yıldır takip ediyor.
Ben de yalnızım be abi.
Diyorum ki
Ben
Abi benim
de yalnızım da o şekilde gerek şey değil, o değil.
Sence kok mu büyük?
Kökten itibaren 5 santim. Ama o biraz büyük harbiden ya.
Sikeyim, kökten itibaren 5 santim ne lan?
Çok büyük sorun yaşar ileride eşin, sevgilin. Zarar verebilirsin insanlara o 5 santim şeyle.
Okey, 3 liraya göndermiş. Selamlar, yakışıklı yakışıklı, sempatik, bir o kadar karizmatik, üstüne mükemmel.
UBK da yakışıklı ha. UBK değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Valorant oynayan Jrokez abim yayın açmış. Sana da iyi yayınlar. Bu çocuğu.
Ne oldu? Oğlum düzgün koysana. Koşuyor şu an. Şu an koşuyor arka bacak. Orada kamera tuşuna bassana hayatım.
Oğlum Alfred'e çok üzüldüm lan.
Sıçıyor. Ondan oynuyormuş, üstüme sıçtı.
Ama Ahmet abi çok güzel bakıyor Alfred'e. Yani kendi çocuk gerçekten deli üzüldüm ya.
Millet oyun bugün bitecek, size söz veriyorum. Müthiş Tofaş araba şarkıları gaza...
Alt F4'e tek atacağım. Bak bu arada haberiniz olsun.
Gondol mu?
İnsanları izledim, derde merde girmişler böyle şey ama gelip tek atacağım. Bu çocuk 6 yaşından beri bunny yapıyor, parkur yapıyor. Tek atacağım. Oğlum ne kadar zor olabilir? Bu yine bir kan yedi.
Yeni şarkı geldi.
Balıklara deyince ölüyoruz mu?
Ali. Ali. Aman Ali. Aman Ali.
Evet tamam, sıkıntı yok, değmeyiz o zaman. Attın geldin, maksimum 3 kere ölürüm.
Lali, yo gali, do lali, yo gali, anane mi kalk ayağa.
Ayağa kalk ne olursun.
Gel gel şok olma abi, gel aldık oyunu.
Ay nereye atacaksın? Şeye mi? A'ya mı atacaksın? Şuraya dibine gel. Şuradan buraya fulle.
Şura şura şura.
Tam full ama tam full atacaksın şu dipten, tamam mı? Gir gir dibe gir, dibe gir. Gir daha. Gir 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 gir. Tamam.
Bir sekme, ikinci ok. İkinci yap.
O ne amına koyayım? Full full.
Sekme, aynen.
Görüş sağlıyorum.
Bir sekme,
Bir sekme dediği basıyorsun amına sikeyim ya. Oğlum siktire gidin ya. Oğlum iki sekme aç.
Kemal'in rankı ne? Kemal'in rankı ne? Ne oldu bak? 10 küsür gündür yokum. Bu adam gold'du. Ne? Gold? <laughs> Hala mı?
Sekmelerin hepsini açıp şuraya vuracaksın. En full. Dibine gel şöyle.
Nasıl hala gold ya? Hiç mi büyümedi? Anasının amına gitti ok. <laughs> Herkes ok.
Değil mi? 5 adam oturduk, okun gittiği yere izliyoruz.
Soner abinin yayınlarında çok ilginç şeyler oluyor. Arada böyle geceleri izliyorum. Çok random şeyler oluyor Soner abide.
Kerim böyle oyunun anasını avradını perişan işinde ya. Yok. Ben akıl sağlığımı sokakta kaybetmedim.
Abi böyle mi konuşuyoruz bundan sonra?
ne Bu ya?
Tamam ne bu ya?
Orada farklı bir yere koy.
Oldu mu bende de?
Speedrun kanki, görüyor musun? Hiç beklemek yok. Şov.
İleriden 3-5 save yap da bana var. Bitir vereyim ben şunu.
Cantu abilere gittim ya, bir şey çalacaktım. Dedim ben buradan bir şey çalmalıyım. Çünkü her şey çok güzel. Tamam mı? Böyle geziniyoruz. Ulan gözüme kestireceğim bir şey çalmak için. Hepsi uzun uzun böyle dev gibi adamlar. Dedim ki ben buradan bir şey çalsam beni sikerler. Ben buradan tövbe çıkamam. Elimi sürmedim. Elimiz beni sikerlerdi.
Sıkıntı yok ya. Aa ne alaka?
Bu çocuğu beni burada öldürme işte.
Götüm yemedi. Ama o şey var ya, şarj aleti can do dıp tıs, nü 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 en asistan. Anladınız mı ondan, o şeysinden? Ondan istiyorum ya.
Müziğini. Kanka bu müzik kanser.
Arka geldi. Arka reis.
Bir düşman kaldı.
Buna koyayım, mouse o kadar dönmedi ki. Böyle kaldı. Bu tarafa dönmüyor ya mouse.
Bakayım nasıl, yap bakayım.
Yani bak, Böyle tak böyle kalıyor.
bakar mısın abi?
Ufak bir mani okumak istiyorum. Şöyle diyorum size o halde. Su gelir, akar geçer. Bendini yıkar geçer. Maskeni takmazsan eğer bu virüs hepimize koyar geçer.
Bunlardan herhangi birini bana verirsen içindeki her şey benimdir. Daha zorlama işte şunu diyorum.
Alkış.
Diyor ki ben kendi paramla aldım diyor. Bana ne dedim. Bak dedim onun umurunda. Sonra böyle.
He ablaya niye küfür öğrettin abi?
Dedi.
Ne yaptın ki yine? Spora mı aban?
He basıyorum ya şu aralar.
Allah Allah, görüyoruz. Sağlam olmaya başlamış. Kanat versene kanat.
Bak şöyle bir, bak şöyle bir.
Ananı.
Oh, ananı avradını.
Ananı sikeyim. Kreatin sen bu steroid kullanıyor musun?
Yok baba ne steroidi, tamamen doğal. Tavuk pilav kardeşim sadece.
Besin o, besin besin. Okulda işler nasıl?
İyi mi?
İyi iyi güzel. Seni çok özledim Grindelwald. Uzun zaman oldu.
Annesini çok özledim.
Grindelwald kim lan? Yoktu ben izlerken Harry Potter'da öyle biri.
Ne
İstersen
gel şuradan bana götten vur ya, gel. Gel.
O zaman biz bir arkaya geçelim seninle. Yiyişelim biraz.
Tamam yiyişelim ya.
Neden Antalya'da adam gibi bir Hint restoranı yok? Burası turizm cenneti değil mi lan? Ne an yemek istiyorum, ne an. Gidiyorum Hint yemeği var diyor. Ne var diyorum? Köri var diyor.
Antalya'da Hint yemeği satan bir yer mi varmış?
Puşt,
2008'den beri Antalya'dayım.
Çok sinirlerim bozuluyor abi. Vallahi aşırı sinirlerim bozuluyor. Köri yemektir. Al sana yemektir köri.
<laughs> Köri sos değil mi oğlum?
Oyunu kırdık bu arada.
Tavuğu var. Köri sosu tavuk. Benim bildiğim en elit yemek Sezar salata arkadaşlar. Daha üstü yok. O da son zamanlarda öğrendim. 130. Aa, bunun yenisi çıkmış. Bak ben kamera açınca büyük ihtimalle böyle hani az önce yaptığım gibi şeyleri deneyeceğim. Çünkü ben Real'da da böyle durduk yere şeyler deniyorum böyle saçma sapan. Beni uyarın, tamam. Böyle amına falan yapıyorum ya işte ben onu sadece seste yapmıyorum. Gerçekten yumruk falan atıyorum. Beni uyarın onlar da ya. Yarraydık ya.
Yaparım senin daha düzgün.
Lan yarrak. Alo.
Bana demedi herhalde.
Orada gel lan. Sikeceğim belanı ha.
Video izliyorum lan.
Orada gel. Orada gel lan.
Niye?
Lan oğlum takım ayarlayacağız, asker ayarlayacağız. Bir yarrak bildiğiniz yok. Nasıl kazanacağız bu turnuvayı ya?
Ben Ahmet abiyle 1v1 attım. Beni bir sikmiş. Biz zaten kazanamayacağız.
Sen ne ara 1v1 attın Ahmet abiyle?
Oyuna girdim skin alım diye ayıplamasınlar diye Ahmet abi geldi. Jahrein Sama beni bir yenmiş. Üf Jirox %10 canlıya götürdüm ya götüremedim.
Gel askerlerimizi ayarlamamız lazım acilen.
Geliyorum.
Eray'ı arıyorum senden sonra.
Tamam.
Şey gel, Conqueror's Blade lobiye gel.
Ora nere amına? <laughs> Benim öyle bir şeyden haberim yok. <laughs> Bende yok, o yok, bende yok. <laughs> Bende yok o. <clears throat> Bende yok o.
Gelmem.
Sessiz sessiz duruyor. Dikmiş böyle biri.
Ben benim çarı vereyim mi mafya oynasın? Biz burada <laughs> video izliyoruz.
Ya
Başıma gelir.
Siz ne diyorsunuz oğlum?
Bu 3000 kişinin arasında kalacaksa, buradan çıkmayacaksa yapalım bunu. Buradan çıkmayacaksa söz verirseniz ben vereyim mafya, onlar oynasın, biz bunu. Sardı biliyor musun?
Lan yarrak sana mı soracağız amına koyayım ne diyeceğimizi? Pardon Kemal
Kes adamla doğru.
Oğlum Çağrı katır kutur yedi, herkes kötü dedi. Oğlum niye herkes bir gergin bugün?
Hiç değişmemişler. Amına koyayım, kesinlikle biri konuş. Şu ekipte konuşmak için bağırmak lazım. Ben bu yüzden şehir değiştirdim. Çünkü en son ben değiştirmesem babam beni değiştirecekti.
Ramo sen avukatı mısın lan onun?
Çok kolay oyun bu arada. Ben Twitch'te geçen gün izledim birkaç kişi, çok kötü oynuyor herkes ya.
Kolay oyun abi.
Buraları böyle kısa yol falan bulmuşlar. Ne gerek var ya? Şunları falan vuramıyorlar oğlum. Eğlenecektim de olmadı. Çok kolay oyun bu arada.
Vuramadın abi. Heh.
Çok güzel.
Kalk kalk.
Bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten bir şey söylemek istiyorum. Senin ben amına koyayım. Yani ki... Ah! Hop çok güzel. Aynen böyle. Yarran sikeyim.
How did you do that?
Midem şu an çorba oldu midem.
Iy, pis pis oldu her yer.
Siktir.
I'm so sorry.
Siktir.
I'm so sorry.
Siktir. Lan ben böyle giyiniyorum lan. Oha.
Millet yaşıyor be.
Ne gerek vardı bu hareket?
Şu hareketi yapamıyorlar abi.
Abi yapma sen. Senin
Yukarıdan bana bir ses geldi.
Ama orası yumuşak, bir şey olmaz.
Evet, kameradan gördüm, telefon.
Ben şurada oturdum ha. Bak. Ben oturdum burada. Ya.
Tam olarak nasıl?
Ben buradayken bu kasalar yok da. Varsa da görmedim yani, bunlara bir açardım yani bunları. Ne var acaba içinde, çok merak ettim.
Yapmadıklarını gösterdi oğlum adam.
Allahu Teala bana sabır ver ya Rabbi ya Resulallah ki şu oyunun
saklamışlar değil mi? Büyük ihtimalle.
Senin de öyle götüne gireyim ben, arkadan geldin girdin ya senin Kudumun oyununu yapan adamın da anasını avradını götünden senin ananı avradını ikiye katlayayım da gözleme yapayım şuradaki.
Kanka,
Çok özel bir abone chatimiz var. Orada insanlar birbirleriyle tanışıyorlar, kaynaşıyorlar. Böyle mesela şöyle göstereyim. Görüyorsunuz bakın burada. Burada çok
Bizim abone chatte Teddy'ye götten giriyor herkes. Ya baba bak, çok ayrı çok tuhaf bir şey oluşturduk biz. Bunu bir düzeltmemiz lazım. Adamlar sabahtan bak sabahın köründe Teddy'ye günaydın komutanım yazıyorlar. Bana her gün Instagram'dan ne story atsam Teddy'ye götten gireyim. Teddy'ye götten gireyim. Discord'umuz var CyberRulz. <laughs> Orada oranın sub chat'i full Teddy'ye götten. Baba siz ne olsun istiyorsunuz ya?
Seviyeli.
Eko var evet, yankı var.
Tartışmalar döner burada.
Yeni taşındım.
Only seviyeli people. Konuşmalar dönmüş. Çok ilginç gelişme var ha. <laughs> Arada konuşma da dönmüş.
Bizde de böyle.
İnsan şaşırıyor.
Tamamdır, bundan sonrası bende.
Bu ne?
Uzun mor, come here.
Ha şey. Hayalet oyunu. Give us a sign.
See that your enemy be rush along. Bir saniye, bildiğim bütün İngilizce terimleri anlatmam gerek. Orospu anlamaz. I am big man, money man. Paralı adam yani. Come here. I give that your villa. But you come not side. Your ananı siktim, anladın mı ya? Gel buraya. Come here motherfucker. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Amacımız çalıp çıkmaktı. Çek çek. Çek çek çek. Çekiyorum. Çek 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 çek.
Bu ne heyecan amına koyayım.
Yakın çekim alayım. Erol Tost ben çektim. Çektim, gel bak.
Oğlum Phasmophobia'da Exxen'e içerik üretelim chat. Ekibi söylüyorum. Foxtrot yani Teddy. Kral yani ben. Gak Gak King Kırıcı. Ekibe bak.
Yakın çekim bile aldım. Gel, gel,
Barış Bra, Ümidi. Ondan sonra şu Teddy'ye benzeyen Instagram'da sürekli şarkı söyleyen çocuk.
Yiyoruz abi.
Kelmange diyeceğiz, anladın mı?
Tamam. 3 deyince mi?
Evet. Kelmange.
Kelmange. Kelmange.
Baba bu burada ne oluyor amına koyayım bu? Bu serverda neler oluyor acaba?
Oo, Kain ne yap?
Bana AK getirsenize ben de başlayayım hurmacılarla. He? Hurmegiç. Ama bizde büyü yokmuş. Kele silahla. Büyü yok, küfür var. He?
Ya?
Lan yavşak arkadaşınla
Biz şeyiz, noodle'larız var ya.
Ah, işte.
Noodle'lar.
Aa, Kemal, Kemal nasılsın?
Tanışıyor musunuz?
Evet, Eray'ın rakunu bu. Kemal adı. İkisi <laughs> Kemal ne yapıyorsun kral?
Magla. <laughs> Bir harf için benim.
Çek gevşek hareketler.
Tamam sakin ol, sakin ol. Tamam Kemal, Kemal tamam. Yapmayın oğlum bir şey. Hey, tamam. Ayrılın, ayrılın, ayrılın.
Hayvan herifler.
Lan amına koyayım kaç, öleceğim kaç. Ayrılın, ayrılın.
Hayvan herifler.
Lan amına koyayım kaç, öleceğim kaç.
Amına koyayım çocukları başımıza.
Başımıza
çok.
Götünü kemireyim abi, bir 40 kilo alman yok mu? İyi yayınlar. Abi o kadar şey yapmayalım ya biraz.
Baba bu hangi Discord'a gireceğiz ya biz?
<laughs> Bana atmadılar. Bende yok. Bende o yok. Söylesenize Cinox'a bana da atsın.
Gençler de vursun. Abi şaka mı bu? Herif şatkanlı ya.
Ha Sami abi.
Şimdi biz seni izliyoruz falan filan, izlerken hani tepki veriyorsun falan da buraya geldin mi öyle olmuyormuş. O koltukta tepki vermesi o kadar kolay değil. Ver tepkini Gugu.
Oh my god.
Kavun sen ver tepkini. Nuri tepkini ver, tepki ver Nuri.
Wow.
Nesli tepki ver. Karaman tepki ver Karaman.
Kulaklık gitti amına koyayım işte bir daha okuyamam ki.
Ya ne alaka, ne oldu Karaman
Gol mü oldu? 3-0 mı?
Ne yap? Gülme lan. Ne yapıyordu ki acaba?
Bir şey dersen ban yerim. Sakiniz 3-0. Spor.
Çantayım kesinlikle heyecan istemiyorum çantayım. Duydun mu yavrum?
Sen yapma lan.
Heyecan yapma lan.
Oğlum heyecan
Ozan mı attı? He.
Düşünsene daha buradan kayıp düşüyorsun. Direkt buradan.
4-0 mı oldu?
Oğlum buradan da
Ne oldu? Bir daha mı vurduk topa? Öyle gol olmuyor o. Gol oldu ya, topa bir daha vuruyorlar o sevinçten.
5 yıldız bir adam. Böyle bir tane abim şişme montuyla yakışıklı mı yakışıklı, tatlı mı tatlı.
Baba o her top girdiğinde gol değil o. Skor tablosuna işlemesi lazım. 4-2 ne?
Ne iş yapıyorsun dedi. Dedim ki abi ben canlı yayınlar yapıyorum. Twitch.
Bu bana Discord'da attı mı ya?